Merhaba sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Eylül ayının iki büyük teması var. Ancak en belirgin olanı 2 Eylül'de Başak Burcu'nda yeni aydan kaynaklanıyor. Bu yeni ay Eylül ayı boyunca herkes üzerinde çok etkili olacak. Başak Burcu biraz iş odaklı, mantıklı, analitik ve eleştireldir. Başak Burcu Oğlak Burcu'na göre 9. burçtur zaten ve Oğlak gibi bir toprak burcudur. Bu nedenle her yıl Güneşin Başak Burcu'ndan geçtiği dönemde Ağustos sonundan Eylül ayının ilk 3 haftasına kadar Güneş de 9. evle ilgili konulara dikkatinizi çekiyor olur. Bu yeni ay 2 Eylül'de ve 9. ev konularına odaklanmanızı sağlayacak. Ancak bu yeni ay kısıtlayıcı Satürn'e de bir karşıt açı yapacak. Şimdi 9. evin ana teması seyahat, uluslararası seyahatten bahsediyorum. Pazarlama, eğitim ve öğrenim olabilir. 9. ev aynı zamanda yasal meseleleri de hayatınıza gündeme getirebilir. Ancak bu Başak'taki yeni ay Oğlak Güneşi ile çok uyum içinde olduğu için herhangi bir yasal meselede çok olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Yine Satürn burada evet sınırlayıcı ve ciddi ve sorumluluk dolu enerjiler evet getirecektir hayatınızda. Ancak bu enerjiler 9. evdeki amaçlarınızı bu ay boyunca birazcık daha engelleyebilir ama sabırla ilerlerseniz bu işleri çok net aşabilirsiniz. 9. ev eğitim, öğretim ve öğrenme ile ilgili olabilir. Ancak öğretim ve pazarlama ve reklamcılık olarak da bizim hayatımıza sirayet edebilir. 9. evin anlamları birazcık daha geniştir. 9. ev ayrıca yayıncılık ve çevrim içi online işler, mesela YouTube, Instagram gibi işlerle de ilgilidir. Ancak Satürn bu alanda bir engel oluşturabilir. Bu yüzden Oğlak ve yükselen burç olarak yükselen Oğlaklar için reklam ve pazarlamalarınızın beklediğiniz gibi çalışmadığını biraz hissedebileceğiniz bir dönem olabilir. Yeni aydan 2 hafta sonra bir dolunay gerçekleşir her zaman. Bu dolunay neyin aslında hayatımızda işe yarayıp yaramadığını bize ortaya çıkartır. Bu dolunay bir ay tutulması olacak bu ay. Yani değişim ve ayarlamalar için çok güçlü enerjiler getirecek hayatımıza. Ancak bu dolunay sizin 3. evinizde gerçekleşecek. Çünkü yeni ay 9. evinizdeydi zaten. 3. evde de bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi 3. ev eğitim eksikliğinizin sizi kariyerinizde aslında sınırladığını fark etmenizi sağlayabilir ve bu dolunayla birlikte farkına varabileceğiniz bir durum olacak. Eğer şimdi burada bir reklam girmek istiyorum. Eğer bu tür videolarımı beğeniyorsanız ve daha fazlasını da burada görmek istiyorsanız lütfen beğen butonuna tıklayın ve abone olun. Ayrıca bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayın ve en son videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız lütfen burada bildirim zilini de açın. Şimdi aşağıda bir açıklama kutusu var. Burada astroloji danışmanlıklarım için doğrudan bir bağlantı bulabilirsiniz veya tek soruluk danışmanlıklarımı da inceleyebilirsiniz. Burada eğer bunlara bir dikkat ederseniz, bakarsanız çok memnun olurum.
Şimdi konumuza dönecek olursak Başak Burcu'ndaki bu yeni ay 9. ev konularında Satürn tarafından aslında engellenebilir dedik. Ama Eylül'ün ilk 3 haftasında Venüs de tabii Terazi Burcu'nda olacak. Venüs popülerlik, yaratıcılık ve arzu gezegeni aslında. Şimdi Venüs Terazi Burcu'ndayken sizin kariyer evinizi aydınlatacak. İş sunumları yapıyorsanız veya işinizi tanıtmaya çalışıyorsanız Venüs'ün çekicilik gücü sayesinde çok daha başarılı olabileceğiniz bir süreçte başlıyor aslında. Venüs 22 Eylül Terazi burcundan ayrılıp Akrep burcuna, yani sizin 11. evinizi etkileyecek. Şimdi 11. ev arkadaşlıklar, bir ağ oluşturmayla ilgilidir. Bu kariyerinizi geliştirmekte çok faydalı olabilir aynı zamanda. Ve aynı gün Güneş bu sefer Terazi burcuna girip sizin kariyer evinizi şöyle bir vurgulayacak ve buraya bir aydınlatacak. Bu durum Ekim ortasına kadar da zaten devam edecek. Bu şu demektir: İşiniz ve kariyeriniz üzerinde odaklanacağınız aslında bir dönem olacak bu Eylül ve Ekim ayı. Bu ay tutulması kısa mesafeli seyahatlere gündeme getirebilir. Çünkü 3. ev iş seyahatlerini veya online pazarlama veya yayıncılığı da temsil eder. Bu da kariyerinizi geliştirmek için daha fazla seyahat etmeniz veya daha fazla online olarak daha fazla pazarlama yapmanız gerektiğini de gösterebilir. Bu dönemde Mars da Yengeç burcunda olacak. 2 ay boyunca da burcunuzun karşı evinde olacak. Bu iş ortaklıkları veya müşteri çekme konularında böyle daha agresif olmanızı yol açabilir. Mars aynı zamanda ilişkilerde birazcık gerginlik de yaratabilir. Ancak bu durumun bir ilişkideki gerginliği gidermek için de bir fırsatta da götürebilir sizi. Bu Eylül ve Ekim ayları kariyerinizde ve iş hayatınızda büyük bir odaklanma dönemi olacak sizler için. Pazarlama, reklamcılık, belki de ortaklık yoluyla kariyerinizi geliştirmeniz için bir fırsat da olabilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.